Olay, Osmaneli Orhaniye köy yolunda meydana geldi. Orhaniye köy yolunda seyir halinde olan otuz dört H C L kırk yedi plakalı minibüsün motor bölümünden henüz sebebi belli olmayan bir nedenden dumanlar yükselmeye başladı. Durumu fark eden sürücü, aracını yolun kenarına çekerek durdurdu. İhbar üzerine olay yerine gelen Osmaneli Orman İşletme Şefliği yangın ekibi olaya anında müdahale ederek ormanlık alana sıçramadan yangını söndürdü. Osmaneli Belediyesi itfaiye ekipleri de yangına müdahale ederek soğutma çalışmalarına destek verdi. Yangında minibüs kullanılamaz hale gelirken, içerisinde yolcu olmaması yüreklere su serpti. Jandarma ekipleri yangınla ilgili inceleme başlattı.